Merhaba arkadaşlar, ben Gökruh takımından Uğur Özen. Bugün sizlerle beraber e, roketimizin aviyonik sisteminden e, burun ay konisi ayrılma testini yapacağız. Görmüş olduğunuz elektronik devrelerden Arduino kullanıyoruz ve eğim sensörü kullanıyoruz. Bu eğim sensörü bize roketimizin kaç derece eğimde olduğunu gösteriyor. Roket e, kalkış rampasında seksen beş derecelik bir açıyla çıkış yapacak. Daha sonra apogee noktası, apogee noktasına geldiği zaman roketimiz e, da sıfır noktaya yaklaşacak ve e, Arduino'muzdan alınan bilgiyle rölemizdeki yeşil ışık yanacak. Bu yeşil ışıkla beraber e, roketin içinde bulunan fünye tetiklenecek ve burun konisi ayrılacaktır. Şimdi sizlerle beraber e, roketin dörtte bir oranında küçültülmüşüyle bunu deneyeceğiz. Lipo bataryayla besliyoruz. Onun yerine şu an güç kaynağı kullanıyoruz. Şimdi sizlerle beraber deneyeceğiz. Güç kaynağımızdan gücü veriyoruz. Roketimiz apogee noktasına yaklaştıkça sıfır dereceye geliyor. Başarılı bir şekilde testimizi sonuçlandırdık.
Arkadaşlar herkese merhaba, ben e, Gökruh Roket takımından Uğur Dokgöz. Bugün kurduğumuz düzenek sayesinde üç testimizi aynı anda gerçekleştireceğiz. Birinci testimiz faydalı yükümüzü roketten gövdeden atma testimiz. İkinci bir testimiz e, barut kundağımızın sağlamlık testi. Bu e, nasıl olacak derseniz e, barut kapsülümüzü kundağın içine yerleştirdiğimizde patlama sırasında kundakta oluşacak herhangi bir hasarı tespit etmek amacıyla yapacağız. Sistemimiz nasıl çalışacak diyorsanız barut e, kapsülümüzü e, kundağımızın içerisine yerleştireceğiz. Bunu silindirik düzeneğin içine koyuyoruz. Daha sonra son olarak dört kilogram ağırlığındaki faydalı yükümüzü silindirik boruya yerleştiriyoruz. Düzeneğimiz hazır durumda. Tamam, kapat şimdi. Arkadaşlar şu an düzeneğimizi hazırlamış bulunmaktayız. E, amacımız silindirik borudan faydalı yükümüzü, faydalı yükümüzün ağırlığında bulunan dört kilogramlık bir yükü silindirik borudan üç veya üç buçuk metre ileriye atmak. Barut miktarımızı buna göre ayarlamış durumdayız. E, sistemimizi çalıştırmaya başlayacağız şimdi. E, sistemimizi çalıştırabilir misiniz Özgür Bey?
E, şu an hedeflediğimiz gibi e, silindirik borudan faydalı yükümüz üç üç buçuk metre ileriye gitmiş durumdadır. Bu e, barut miktarımızın doğru şekilde ayarlandığını göstermektedir. Şimdi e, faydalı yükte ve e, barut kundağımızdaki hasarı tespit edeceğiz. Arkadaşlar şu an e, hasar tespiti yapıyoruz. Fakat hasar tespiti yapacak bir durum yok. Çünkü faydalı yükümüzün ağırlığında bulunan dört kilogramlık bir ağırlık hiçbir şekilde bir hasara uğramamış durumda. Kundağımıza bakalım. Herhangi bir problem yoktur. E, bu da gösteriyor ki herhangi bir problem yaşamadık test sonucunda.
Merhaba arkadaşlar. Yapmış olduğumuz platform biraz e, sorun çıkardı bize. Çektiğimiz halat e, koptu. E, yaylarımızdan bir tanesi kırıldı. Alt tarafta makaramız kırıldı. Aşırı bir yüklenmeden dolayı etrafa parçaları saçıldığını gördük. E, hem kendi can güvenliğimiz hem de çevredekilerin can güvenliği için e, teste yer ortamında devam edeceğiz. Teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Gökruh takımından Uğur Özen. Dünkü fırlatma rampasının aksaklıklarından dolayı bugünkü testimizi itfaiye aracıyla beraber yapacağız. E, itfaiye aracının bomuyla yukarı çıkıp prototipimizi oradan manuel olarak e, bırakacağız ve olumlu sonuçlar almayı planlıyoruz. Merhabalar, e, itfaiye aracıyla istediğimiz yüksekliğe ulaştık. Birazdan e, prototipimizi aşağıya bırakacağız. Umarım e, istediğimiz değerlere yakalarız. Merhaba arkadaşlar. İtfaiye aracıyla yapmış olduğumuz testte başarıya ulaştık. E, paraşütümüzü açtı. İtfaiye yaklaş, aracıyla yaklaşık e, otuz metre gibi bir yüksekliğe çıktık. Yazdığımız algoritmalar sayesinde e, araçtan ayrıldıktan on metre sonra paraşütü açtı. Yeterli yükseklikte olmadığımız için paraşütün açma ve e, süzülme görüntülerini alamadık. E, kapsülümüzde herhangi bir e, deformasyon yoktur. Bağlantılarımız, mapaya yerimiz, İçinde bulunduğumuz aviyonik sistemde herhangi bir zedelenme veyahut da hasar bulunmamaktadır. İstediğim testlerden istediğimiz sonucu aldık. Teşekkür ederiz.